Sistem değişikliği var çok net. Sivasspor işte biz gelmeden önce çok daha farklı bir oyun mantalitesi vardı. Daha hücuma dönük, daha ofansif oynama e, niyeti vardı takımda. Ama bizle beraber tabii bu zihniyet biraz değişecek. Biz daha farklı bir sistem oynamayı düşünüyoruz. Daha da daha farklı bir takım görmek istiyoruz. Tabii bunu çalışmadan da yapmamız mümkün değil. Bunun için de biraz zamana ihtiyacımız olacak ki devre arası bazı şeyleri düzeltmemizde bize çok faydalı olacak diye düşünüyorum. Ama e, oyuncular çok iyi niyetli. E, özellikle onu söylemek lazım. Çok gayretliler, çok mücadele ediyorlar. E, kazanmak için çok çaba sarf ediyorlar ki oynadığımız üç maçta hemen hemen bizim için tatminkar. Ama e, son oynayacağımız bir Karabük maçı var tabii. Özellikle taraftarımıza çok ihtiyacımız olacak bu maçta, onu söylemek istiyorum. E, oyuncularımın daha çok ihtiyacı var taraftara tabii sahada. E, itici güç açısından, psikolojik destek açısından bizim için önemli. Kesinlikle kazanmamız gereken bir e, müsabaka oynayacağız. Çünkü kazandığımız takdirde en azından e, pozisyonumuzu biraz normale döndürmüş olacağız. Çünkü çok aşağıdayız. En az dört tane oyuncu almayı düşünüyoruz ki buna e, ihtiyacımız var. Çünkü daha alternatifli bir kadro görmek istiyoruz. Hem kupa hem lig e, kolay değil. Alternatif bir oyuncu grubumuz olması lazım. Çok daha zengin, çok daha alternatifli bir oyuncu grubumuz olacak. Bu da bizim için seçenekleri arttıracak tabii oyun içerisinde. E, o zaman daha iyi bir Sivasspor herkes görecektir mutlaka maçlarda.